Filistin'de kan akıyor. Söyledik, yine söylüyorum. Başkenti Kudüs olan bir Filistin'i her zaman her yerde destekliyoruz. Beyefendi miting yapıyor. Ya sen muhalefet değilsin ki miting yapacaksın. Sen iktidarsın. Senin ne işin var mitingde? 2 Eylül 2011 Erdoğan konuşuyor. Ben Gazze'deki kardeşlerimin bizi beklediğini biliyorum. Ben de Gazze'nin özlemi içerisindeyim. Hasreti içerisindeyim. Er veya geç Gazze'ye inşallah Rabbim ömür verirse gideceğim. 2011. Gitti mi? Yok. Uzun ömürler diliyoruz ayrıca. Tarih 2013. Nisan'da Gazze'ye gideceğim. Ben demiyorum, o diyor. Güzel. Tarih 14 Nisan 2013. Mart'tan geldik Nisan'a. Tarih kesinleşti. Mayıs sonu gibi Gazze'ye gideceğim. Nisan'da böyle konuşuyor ama dönemin Amerikan Dışişleri Bakanı açıklama yapıyor, John Kerry. Gazze'ye gitme diyor. Geri vites gitmiyor. Ama Kerry'e şunu söylüyor. Hiç şık değil diyor bu konuşma. Teslim oluyor. Ne demek hiç şık değil ya? Sen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsil ediyorsun ya. Gideceğim diyorsun, gideceksin kardeşim. Bedeli ne olursa olsun. Gidemiyor. Tarih 14 Mayıs 2013. Haziran'da Gazze'ye gideceğim diyor bu sefer. 4 gün sonra Haziran'da Gazze'deyim diyor. Bu kadar net. Ve değerli arkadaşlarım, ne Gazze'ye gitti ne de başka bir yere. Sarayın dışına çıkmadı. Ama bol bol ahlaki ve siyasi meşruiyeti olmayan videolar dolaştırdı ve Cumhurbaşkanlığını sahtekarlık yaparak kazandı. Soru şu: nasıl bir cumhuriyet? Nasıl bir cumhuriyet? Dirayetli, devleti yönetenlerin sözüne güven duyulan, verdiği sözün arkasında kapı gibi duran, bedeli ne olursa olsun verdiği sözün takipçisi olan yönetim tarzı istiyor. Cumhuriyet budur.